Değerli katılımcılar, yüzde otuz Kulübü Türkiye kampanyası ortaklığıyla düzenlenen dokuzuncu Türkiye Kadın Direktörler Konferansı'na katıldığınız için teşekkürler. Başlangıcından bu yana yüzde otuz Kulübü'nün üyeleri olarak hedefimiz hiç değişmedi. Organizasyonların her seviyesinde toplumsal cinsiyet dengesini iyileştirmeyi amaçlıyoruz. Toplumsal cinsiyet dengesinin şirketleri daha başarılı ve yönetim kurullarında daha etkin yapacağına dair inançla ve çabalarımızla birlikte üye şirketlerin çeşitlilik alanlarında iyi örnekler oluşturmasını bekliyoruz. Biz iş dünyası olarak kadınların temsil oranının en az yüzde otuz olmasını sağlayabilirsek, bunun toplum içindeki yansımalarının da aynı şekilde göreceğimize inanıyoruz. Kadınlara yönetimde söz hakkı verilmesinin toplumsal cinsiyet dengesinin kurulmasında önemli bir adım olacağı görüşündeyiz. Bireysel olarak ve şirketlerimizde çeşitlilik konusunu her fırsatta dile getirerek şimdiden iş dünyasında toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda göstermiş olduğunuz hassasiyet ve desteğiniz için tekrardan sizlere çok teşekkür ederim.